Hakikatlerin bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyları vardır. Bunu kimse unutmasın. İşte belge bu. İskilipli Atıf Hoca'nın cebinden çıkan ve mahkeme heyetine sunduğu belge bu. Yunan tayyarelerinden attıkları beyannameler diye başlıyor. Tarih İslam Cemiyeti'nden. Bakın yayınlayan kim? Tekzip metni Tarih İslam Cemiyeti yayınlıyor. Ne diyor? Vakit Gazetesi'nin 1032. numaralı nüshasında Tarih İslam Cemiyeti'nin beyannameleri ünvanlı bir fıkra gördük. Bir haber gördük. Cemiyetimizin tesisinden beri vuku bulan neşriyatın mührü resmi ile tahtimi, resmi mühürle mühürlenmesi,
Hı hı.
müttehaz usul cümlesinden olmalı. Bizim prensibimiz, yöntemimiz yayınladığımız beyannameleri resmi Teali İslam Cemiyeti mührüyle mühürlemektir. Ama devam ediyor. Mührü resmi ile mahtum olmayan neşriyatın Teali İslam Cemiyeti'ne taalluku bulunmadığı, resmi bir mühür yoksa üzerinde Teali İslam Cemiyeti'ni bağlamaz dediği ve cemiyetin İstanbul gazetelerinde münteşir beyannamelerinden maada risale şeklinde ve Suveri Saire'de hiçbir beyanname neşr etmemiş olduğu beyan olunur. Ne zaman bunu yayınlamış? 25 Teşrin evvel 1920, yani 25 Ekim.
25. Evet.
Bu haberin 1032. nüsha, bunun yayınlandığı tarih de 1034. nüsha, yani 2 gün sonra sadece beyanname atıldı, beyannameyi de Tarih İslam Cemiyeti yayınladı haberinin çıkmasından 2 gün sonra İskilipli Atıf Hoca Tarih İslam Cemiyeti adına bu beyannameyi tekzip eden, bizim böyle bir beyannamemiz yoktur. Biz böyle bir beyanname yayınlamadık. Bizim resmi mührümüzle mühürlenmemiş beyannameler bizi bağlamaz, bizim değildir diye ta o tarihte bunu gazetede yayınlamış ve bunu mahkeme heyetine sunmuş. Ama mahkeme heyeti.
Bunu herkes not alsın. 25 Teşrin evvel Ekim 1920 sayılı Vakit gazetesinde tekzibi yayınlanmıştır.
Bu müthiş bir belge, evet.
Bu belgeyi ibraz ettikten sonra da ithamdan, isnattan beraat almıştır.
Evet.
Ama şapkadan dolayı asılmıştır. Bu artık kesin bilgi olarak kayda geçecek bir bilgi.
Herkes bunu görsün ve bundan sonra buna göre şey yap.
Mustafa Bey, evet. Bu şey şapka giydiydin, giymediydin soruları daha sonraki zamanlarda da tartışma mevzu olmuş ve Böyle eski kıyafette gördükleri herkes mahkemede işi düşmüşse önce o isnat yapılmış. Niye kafanda şapka yok? Onu Bediüzzaman'a da sormuşlar. Verdiği nefis cevaplar var ama şimdi
Şimdi Şevket Süreyya Aydemir'in Suyu Arayan Adamı'nda çok enteresan bir pasaj var, bir bölüm var. Şevket Süreyya Aydemir İstiklal Mahkemesi'nde bugün Ulus civarında bulunan binada, Hacı Bayram civarında bulunan binada şey yapıyor. Ben de diyor orada mahkemeye doğru gidiyorum. Beni almışlar, o da yargılanıyor. Fakat diyor bu sırada bir hoca efendi çıktı diyor mahkeme salonundan. İskilipli Atıf Hoca'ymış. Onu öğrendim diyor Şevket Süreyya. Kapıdan çıktı. Onun yanında da bir gazeteci var. Gazetecinin başında şapka var diyor. İskilipli Atıf Hoca çıktı. Arkasından mahkeme heyeti başkanı Kel Ali çıktı. Gazetecinin başında şapkayı gördü. Daha şapka inkılabı yapılmadan gazeteci başına şapka giymiş. Bir dövmeye başladı o şapka giyen gazeteciyi diyor.
merdivenlerden kovalamış.
Tekme tokat. Ulan sen anandan şapkalı mı doğdun? Ne zamandan beri şapka giyiyorsun? Bu şapka bize yakışır mı diye adamı merdivenden yuvarladı aşağı diyor.
Evet.
Ama aradan diyor 1-2 ay geçti. Yine bir gittiğimde bu defa şapkadan dolayı İskilipli Atıf Hoca'yı astıklarını, idam kararı verdiklerini kendi gözümle gördüm. İskilipli Atıf Hoca önümüzden geçiyordu ve idam edilmeye götürülüyordu. O tezadı da yani 2 ay önce anandan şapkalı mı döndün, doğdun diye dövdüğü adamın arkasından aynı kişi İskilipli Atıf Hoca'yı bu defa şapka risalesinden dolayı idam edecek. Bu da işin trajikomik taraflarından bir tanesi.
Evet. O işi buldum da.
Buldunuz mu? Evet.
Şimdi sen 20 senedir bir defa bile takkemizi başına koymadın. Şapkadan söz ediyorlar mahkemede. Mahkeme reisi. Eski ve yeni mahkemelerin huzurunda başını açmadın. Eski kıyafetinle bulundun. Halbuki 17 milyon o zamanki nüfus bu kıyafete girdi. Dedim ki 17 milyon değil, belki 7 milyon da değil. Belki rızasıyla ve kalben kabulüyle ancak 7 bin Avrupa perest sarhoşların kıyafetlerine ruhsat-ı şer'iye ve cebri kanuni cihetiyle, kanuni baskıyla, zorla giyin kafir olmaz şer'i ruhsatıyla dan dolayı o kıyafete girmektense azimet-i şer'iye ve takva cihetiyle bilmem kaç milyar Müslümanın kıyafetinde devam ederim.
O da mahkemede savunması.
Diyor bu mahkemede ve bu bir tabii meydan okuma o dönemlerde bu kolay değildir.
Evet.
Ama tabii şeyin Mustafa Bey, mahkemenin üslubu da bir tuhaftır. Şeyden İstiklal mahkemelerinin insanların damarına basıyorlar.
Evet.
Rezil etmeye çalışıyorlar. Atıf Hoca'yı idama mahkum eden İstiklal Mahkemeleri zabıtlarında inkar falan edeyim deme reis.
Evet.
Temyizsiz, istinafsız, yani üst mahkemesiz bir mahkeme karşısında bulunuyorsun. Ufak bir yalan söylersen okkanın altına girersin. Bu ifadeye benzer ifadeleri Yassıada duruşmaları döneminde görüyoruz. Yani hukuksuzluk, adaletsizlik kendini sürekli tekrarlıyor ve belli bir zihniyetten gelmesi de ayrı bir facia.
Evet.
Efendim ve şu hitaba bakar mısınız? Senin ruhun karanlık İskilipli.
Ha, mahkemede.
Mahkemede. Ve devam. Anlaşılıyor ki İstiklal Mahkemesi kanunlarına biraz daha şiddet lazım. Senin gibi muzır insanlara bir iki sual sorduktan sonra hemen hükmü vermeli.
Ya. Hiç beklemeden değil mi?
Hemen asmalı yani. Boşuna vakit kaybediyoruz diyen bir mahkeme başkanı. Şimdi tabii şu Ömer Rıza Doğrul'a da mahkemede Mehmet Akif'in damadı Ömer Rıza Hoca, ne olursan ol, Türk vatanında, Türk vatandaşları arasında yaşamaya hakkın yok.
Evet.
Sana daha açık söyleyeyim mi? Kendimizden başkasının bu topraklarda oturmasını istemiyoruz. Kimi kastettiğini cümlenin gelişinden görüyoruz.
Gerçek o.
Bu Gürcülüğü, Araplığı, Çerkezliği ruhunuzdan ne vakit çıkaracaksınız? Türkiye'de doğar, Türkiye'de büyür, burada yer içersiniz. Niye yok Gürcüyüm, Çerkezim, Lazım bilmem neyim dersiniz? Ya adam nasıl kendi soyunu, sopunu belirlesin yani?
İnkar mı etsin yani?
Ya ırkçılık dediğiniz hadise dibe vurmuş. O kadar ki rahmetli Mimar Sinan'ın kafatasını çıkarıp ölçüyorlar. Kaç Türk büyüğünün, Selçuklu beylerinin kafatası 60 bin civarında yani.
Mezarları açıp.
Mezarını kırıp tabii.
Evet.
Bu alışkanlık yeni değil ki.
İstanbul'da gönderilenlerin muhakemesi diye İskilipli Atıf Hoca'nın mahkemesinden bahsediyor. Tabii başkaları da yargılanıyor burada. Ve bu mahkemede diyor ki işte bilmem ne diyor?
Bugün İstiklal Mahkemesi'nde şapka ve bu yüzden hasıl olan hadiselerin amilleri olmaktan maznun sanık bulunan eşhas hakkında Müdde-i Umumi Necip Ali Bey iddiasını serdederek ne yapmış? Baba eski müftüsü Ali Rıza Hoca'nın idamını istemiş. Bakın burada Baba eski müftüsü Ali Rıza Hoca'nın idamını istiyor. Geçiyor alta İskilipli Atıf ve Süleyman ve Fettah bilmem ne falan filan onların isimlerini sayıyor. Bunlara ne istemiş? 10 yıl hapis cezası istemiş.
İstanbul'a gönderilenlerin muhakemesi diyor.
Evet.
Müdde-i umumi.
Şimdi 10 yıl hapis cezası istenilen bir şey. Bu üçünde. Yani mahkemenin yapılacağı günden bir gün önce yayınlanan gazete haberi. Yani savcı 10 yıl hapis cezası istiyor. Hakim idam cezası veriyor. Buna ne diyeceğiz? Yani savcının
O da ayrı, ayrı, ayrı bir şey.
istemediği, yani o arada hangi süper belgeyi buldu, hangi şey yaptı, yani bunu anlamak da mümkün.
O da ayrı bir şey. Genelde mahkemeler savcının isteğinin altında ceza verir.
Altında verirler.
Halbuki bu idama götürüyor 10 yıllık kaleventlik cezasını.
Mahiyet olarak farklı bir ceza. Hani 10 yıl değil de diyelim ki 15 yıl verdiğini varsayalım. Bu
Onu da genelde yapmaz.
evet.
Hakim genelde indirir.
Aşağıda şey yapar.
Savcı hep üstten ister ya cezayı.
Dolayısıyla evet.
Mesela 4 ila 6 yıl arasında cezalandırılır der kanun.
Evet.
Savcı en üstten ister.
Evet.
Hakim de onu en alta doğru çeker.
Çekmeye.
İyi hal der, bilmem ne der falan filan.
Evet. Fakat burada çok enteresan bir şey. Yani mesela 10 yılı 20 yıl yapmıyor adam. Çünkü bir aynı nitelikte bir suç.
Ve bir şey daha var. 10 yıl isteyince savcı beraatını bekliyor.
Ama evet.
Çünkü beraatle 10 yıl arasında gel git olabiliyor o şeylerde.
Çünkü herhangi bir şeyi olmadığı ve kanunun çıkmasından önce bu şeyi yazdığı için, Risale'yi yazdığı için herhangi bir suçun olmadığını kendisi şey yapıyor.
Şimdi de öyle mahkemeler ya.
Öbür suçlamayı da yani Teali İslam Cemiyeti bildirisini de tekzip ettiği için, onda da herhangi bir şey olmadığını gösterdiği için gayet rahat ve beraatını beklerken veya en azından hani 10 yıl 10 yılı hani 2 yıl 1 yıl bir ceza ile kurtarırım diye düşünüyor.
Size bir şey söyleyeyim mi? Yemeğe karar verdikleri
Fakat ne oluyor? Ertesi gün idam. Ya bu adaletle bunun bağdaşır bir tarafı var mı acaba?
zaten adaletli olmak gibi bir iddia yok ki.